Hayatta istediğimiz onca şey arasında bu şeyi çok isteriz. İstek listemizde ikinci sırada yer alır kendisi. Sağlıktan sonra, paradan önce. Yani en azından benim listemde ikinci sırada. Kendimiz için, aile bireylerimiz için ve çocuklarımız için çok isteriz kendisini. Sadece istemekle kalmaz, çabalar ve uğraşırız kendisini elde etmek için. Evet, bulabildiniz mi? Neye mi? Başarıya tabii ki. Peki bunu nasıl yaparız? Bazı inanç ve düşünce kalıpları oluşturarak tabii ki. Mesela bu işi alırsam başarılı olurum, alamazsam başarısızım. Bu oyunu kazanırsam ben başarılıyım, kazanamazsam başarısızım. Eğer yapamazsam ben kaybederim. Bu zammı alırsam gibi gibi. Ya da ona sorduğumda hayır derse. Ancak bunlar aslında farkında olmadan kendimize yaptığımız kötülüklerdir. Kişisel deneyimlerimden yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki yıllar önce yaptığım ya da yapmadığım şeyler karşısında kendimi ben de bu tür inanç kalıplarına sokardım ve kendi kendime ne kadar da aptalım derdim. Oysa ki bunun bana verdiği zararın farkında bile değildim. Kendi kendime bilmeden engel koymuş oluyordum. Eğer bir başarısızlıktan dolayı vazgeçersek bir daha asla yapamayacağımızı düşünüp pes ediyoruz ve böylece asla gerçekten istediğimiz başarıya ulaşamıyoruz. Peki ne yapmalısınız? Yeteneklisiniz, azimlisiniz, hedefiniz de var. O hedefe ulaşmak için motivasyonunuz da mevcut. Ama en önemli olan bir şey var. Dr. Dweck'e göre başarınızın sürekliliğini sağlamak için kendiniz hakkında ne düşündüğünüz ve düşünce kalıplarınız çok önemli. Eskiden de bir takım düşünce kalıplarını çok kullanırdık. Mesela öğretmen bana taktı. Ben ne yaparsam yapayım puan vermiyor. Ya da testlerde çok heyecanlanıyorum. O yüzden hep yanlış yapıyorum gibi bir takım düşünce kalıpları oluştururuz. İşte böyle düşünce kalıplarınız varsa zeka küpü olsanız dahi kalıcı bir başarı yakalamanız mümkün değil. Dr. Dweck, öğrencilerin öğrenme ile ve zeka ile ilgili tutumlarını belirleyen iki kavram tanıtmış. Growth mindset, gelişen zihniyet, fixed mindset, sabit zihniyet. En basit şekilde sabit zihniyet söz konusu olduğunda zeka doğuştan getirdiğimiz sabit, değişmeyen bir kavram olarak kabul edilmektedir.
Bu zihniyet baskın olduğunda kişiler zorluklar ve başarısızlıklar karşısında çaba göstermek yerine geri durmayı tercih ederler. Çünkü bu kadarını yapabileceklerini düşünürler. Adı üstünde sabit kalırlar yani. Gelişim zihniyetinde ise bireyler zorlukları onları geliştirecek fırsat olarak görürler. Başarısızlıklar karşısındaki tutumları vazgeçmek değil, bir dahaki sefere nasıl farklı yapabilirim sorusuna cevap bulmak şeklindedir. Son yıllarda nöroloji biliminin de sıklıkla üzerinde durduğu beynin esnekliği kavramıyla da desteklendiği gibi yeni tecrübeler beyinde yeni bağlantılar kurulmasına ve beynin gelişmesine olanak tanır. Bu nedenle zeka aslında tam olarak sabit bir kavram değildir ve geliştirilebilir. Şu soruyu sorduğunuzu duyar gibiyim. Peki gelişim zihniyetine nasıl sahip olabiliriz? Öncelikle hangi zihniyette olduğunuzu tespit edin. Büyüme odaklı mı yoksa sabit misiniz? Zekanızın sabit olduğunu mu düşünüyorsunuz yoksa sürekli büyüyüp daha iyi olabileceğine inanıyor musunuz? Hayatınızda bir başarıya sahip olduğunuzda neyin başarıya ulaştığını görün. Ne yaptın? Nasıl büyüdün? Ne öğrenebilirsin? Büyümenin sürekli yollarını arayın. Başka bir meydan okuma arayın. Başarısız oldun mu? Neden başarısız oldun? Daha iyi ne yapabilirsin? Ondan ne öğrenebilirsin? Denemeye devam et. Bu zorluk ile başa çıkmak için yeni yollar bul. Pek çok başarılı insanların hayatlarına bakıldığında pek çok defa başarısız oldukları görülmüştür. Eminim biraz sonra sayacağım isimleri siz de duymuşsunuzdur. Bir zamanların ünlü rockstarlarından Elvis Presley. 1954 yılında performanstan sonra kovuldu. J.K. Rowling, Harry Potter kitabının yazarı. Kitabı 12 defa büyük yayıncının tüm tarafından reddedildi. Oprah Winfrey, düşük gelirli genç bir annenin kızıydı. Yaşamı türlü zorluklarla geçti. Haberler için yerel bir televizyon istasyonunda çalışmaya başladığında televizyon için uygun olmadığı söylendi ve kovuldu. Stephen King'in ilk romanı Carrie, 30 kez reddedildikten sonra yayınlandı. Bill Gates ilk işinde başarısız oldu. Walt Disney işinden bir gazeteden kovuldu. Hayal gücünden yoksun ve iyi fikirleri yoktu dendi.
Michael Jordan lise basketbol takımından çıkarıldı. Bütün bu insanların hayatlarında başarısızlıkları vardı ama bu başarısızlığın onları yıldırmalarına izin vermediler. İyi ki de vermemişler. Evet, bu olumsuz düşüncelerden nasıl kurtulacağız? Eğer başarısız olduğunuzda kendi kendinize dövünüyorsanız ilk önce yapmanız gereken şey bu davranıştan vazgeçmektir. Daha sonra bakış açınızı olumlu düşüncelerle değiştirin. Şöyle ki, ben bir başarısızım değil, ben başarılıyım deyin. Ben kaybederim yerine ben kazananım deyin. Yapamam yerine yapabilirim deyin. Kendinizle konuşma şeklini değiştirerek hayatınızı da değiştirebilirsiniz. Ekstra yardıma ihtiyacınız olursa şöyle bileğinize bir lastik bant bağlayın ve olumsuz düşünce geldiği zaman lütfen hafifçe çekin. Ama tabii kendinizi acıtmadan, hatırlatma mahiyetinde. Herhangi bir başarısızlıkla karşılaştığınızda hemen pes etmeyin. Başka yollar deneyin. Size bol başarılı günler diliyorum.